Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlere Minecraft nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Aslında çok kolay. Ben kolay bir yöntemle anlatacağım arkadaşlar. Ya kuramayan arkadaşlar içindir arkadaşlar. Google Chrome'a giriyoruz. Size vereceğim linki tıklıyorsunuz. Siz de giriyorsunuz. Ben de buraya yapıştırıyorum ve giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Mediafire çıktı. Şurada download yazıyor. Ona tıkladığınızdan inecektir. Ama ilk önce bir reklam çıkacak. O reklamı kapatın. Şöyle gördüğünüz gibi reklam çıktı. Onu bir kapatalım. Şuradan. Evet. Sonra bu klasör geliyor. Masaüstü diyoruz. Kaydet diyoruz. Ve masa üstüne kaydediyor. Evet. Biraz bekliyoruz. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şu bölgede gördüğünüz gibi. Şimdi burayı aşağı indiriyoruz ya da kapatıyoruz. Masa üstüne geliyor. Bunu hemen tıklamıyoruz, açmıyoruz. İlk önce şuradan yeni klasör açıyoruz arkadaşlar. Yazalım mesela Minecraft. Evet. Sonra bunu yeni klasöre atıyoruz. Evet. Sonra burada şöyle biraz büyütelim. Şöyle olsun. Evet. Buna arkadaşlar sağ tıklıyoruz. Buraya çıkart diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dosya geldi buraya. Dosyanın üstüne tıklıyoruz. Şurada bazı belgeler çıktı. Avast'ı kapatalım. Üstteki değil, ortadaki arkadaşlar. Yine geldi. Şu üsttekini Avast şey sanıyor, virüs sanıyor. O yüzden engelliyor. Şu Minecraft 1.7.2 olanı basıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde basalım. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi Welcome to Minecraft Step Wizard diyor. Buna next diyelim. Burada hep olumlu şeylere basalım. Next, next. Burada install yazıyor. Install'a bastığımızdan inecektir arkadaşlar. Bende olduğu için indirmiyorum. Hemen anlatayım. Install'a basıyor, indiriyorsunuz. Sonra birkaç yükleme yapıyor. O yüklemeleri yaptıktan sonra Minecraft'ınıza girebiliyorsunuz. Şunu iptal diyelim. Yüklemeyi yaptıktan sonra karşınıza şöyle bir yazı çıkıyor. Şöyle Minecraft yazısı çıkıyor arkadaşlar. İlk başları çıkıyor. Bekliyorsunuz. Yükleme bittikten sonra böyle çıkıyor.
Böyle bir yer çıkıyor. Bilmeyenler için anlatıyorum bu kısmı. Play'e basıyoruz arkadaşlar. Eğer açılmazsa yani Mojang yazıp açılacaktır. Ama gene de açılmazsa, hata verirse, geri gelirse buraya arkadaşlar, şu versiyon kısmına tıklıyoruz. Sizinki muhtemelen en üsttedir. En üsttekini değil, 1.8.8 ya da 1.7.2 yapın. Ama ben 1.7.2 tavsiye ediyorum. Mesela basın şöyle 1.7.2'ye. Sonra play'e basın, Minecraft'ınız açılacaktır arkadaşlar. Minecraft kurulumu bu kadar arkadaşlar ve bu kadar kolay. Videonun birkaç dakika uzun olduğuna bakmayın. Yani bu kadar. Çok kolay bence gayet. Böyle arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.